Ben Azerbaycan Türklerine de Elçi Bey'le
Evet, şimdi Sermet Tuzlu'ya bırakalım mikrofonu, bakalım şimdi ne diyecek bize. Şimdi Sermetciğim, duyuyorsun değil mi? Sermet, heh, Dest makamından, Deşt makamından bir örnek vereceğiz birazdan.
Sermet. Deşt.
Onunla ilgili de konuşursanız.
Şimdi makamlarla önce.
Evet. Önce icra et, sonra açıklasam olur mu? İcra yapsın da.
Makam.
Bence icrayı yapın ondan.
Evet, aslında ben bir küçük makamlardan dolayı ben size bir açıklama yapmak istiyorum. Biliyorsunuz Türk müziğinde makamlarımız vardır. Aynı şekil e, Kerkük'te de kıymetli konuklar bendesiniz değil mi? Duyuyorsunuz. Hep müzik yapmayacağız, konuşacağız da. Çünkü bize öyle bir talimat gelmişti töre dergisinden. Dediler ki hep konuşacağız, şey hep konuşma olmayacak, hep müzik de olmayacak. İkisinin dengesini kurmak istiyoruz. Şimdi önemli bilgi vereceğim size. Eğer dinliyorsanız, bendeyseniz, bendeyseniz bir alkış duyayım. Evet, bende olan bayağı fazlaymış o zaman.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Şimdi bildiğiniz gibi Türk müziğinde makamlarımız var. Aynı şekil Irak, Kuzey Irak, Kerkük müziğinde de makamlar var.
Tabii. Yani Irak'ın genelinde
Bunlardan, bunlara, bunlarda genelde isimler e, Türk müziğiyle e, aynı olan da var, farklılık gösterenler de var. Mesela bizde Urfa şehri var değil mi? Şanlıurfa. E, Kerkük'te, yani Irak'ta Urfa makamı denilen bir makam var.
bazı bölgelerde tabii.
Bu bizim Türkiye'de Uşak makamı ve Hüseyini makamına denk gelen bir makam.
Bazı bölgelerde de bölüyorum, e, affedersiniz.
Ama aferin.
E, bazı bölgelerde de işte Kerkük Divanı diyoruz. Bazı bölge, mesela Araplar Kerkük Divanı'na Urfa makamı diyor. Makam Urfa. E, Urfa'dan mı alınmış?
Evet.
Artık e, o isim geçiyor orada. Sermet e, kardeşimiz şimdi e, açıklar herhalde.
Evet, şimdi isterseniz uzmanımıza bırakalım. Bize bilgileri versinler.
Estağfurullah.
Buyurun.
Ee, öncelikle makamın tanımını yapalım. Ondan sonra açıklayalım. Ee, makam uzun hava tarzında belli kalıplar içerisinde okunan bir çeşit ezgi türü olup da ve halk müziğinin temelini oluşturmaktadır. Türk halk müziği sanatçısı Mehmet Özbek makamı şöyle tanımlar. Arapça bir sözcük olan makam, müzik alanında yaygın olarak belli köklerinden oluşturduğu dizi içinde başlangıç güçlü, geçici durak ve durak seslerinden e, önemini belirterek bir kurala dayalı olarak yapılan gezinme, gezinimiyle oluşan ezgi kalıbı anlamında kullanılmaktadır.
Makam başka bir e, makama başka bir tanım veren Kenan Tuna, makam belli bir besteye esas alarak dizi, durak, güçlü seyri gibi unsurların oluşturduğu kuralları belirtir. Çıkış gezintileri ve e, durağı belli olan gam düzenidir. Evet. Şimdi e, Deşt makamını açıklayalım. E, Irak makamları arasında Deşt makamı diye bilinen Hüseyni makamından çıkan bir e, bir tür makamdır.
Türkiye'de Hüseyin'i makamı diye mi biliniyor yoksa?
Türk Türkiye'de de Hüseyni makamı olarak bilinir.
Makam anlatmama gerek var mı? Anlatayım mı makamı? <laughs> Hüseyin'i makamı basit bir makamdır işte. Örnek vereceğiz şimdi. Örnek vereceğiz beyefendi. Geliyor.
Tamam. <laughs>
Deşt, Deşti anlatsın, biz örneği geleceğiz hemen. Hiç merak etmeyin.
Evet.
Örnek bol. <laughs> Buyurun.
Yani şimdi e, Ahmet kardeşimin size sunacağı örnek Deşt makamıdır. Bu makam tabii ki Türkiye'de e, bu tür makamlardan yok. E, daha ilk kez Ahmet kardeşimiz bize e, icra edecek. Deşt makamı e, tabii ki deşt sözcüğü Farsça bir kelimedir.
Yani.
E, anlamı da e, çöl, sahra e, karşılığında kullanılır. E, Deşt, deşt makamındaki aslı e, tabii ki Farslardan gelmiştir. Fakat Türkler arasında da çok yaygın bir şekilde e, yaşamıştır. Hüseyni, Hüseyni makamından çıkan bir türdür. Şimdi e, Ahmet kardeşimiz e, size icra edince e, makamın ne kadar farklı olduğunu göreceksiniz. Evet.
Tabii sevgili konuklar, hani Türkiye'de bir örneği yok. Yanlış anlaşılmasın. Türkiye'de de örnekleri var. Makam, bir Taksim gezintisi yapılır. Üstüne bir hoyrat, bir e, söz unsuruna gazel, gazel okunur. İşte e, bir belli bir şiir vardır. Onun üstüne Taksim gezilerek okunur. Türkiye'de de var bu örneği. Yanlış anlaşılma olmasın diye düzeltmek istedim. Şimdi isterseniz Deşt makamından örneği Ahmet'ten dinleyelim.
Ey yar, aman aman yar, yar. Gör nece zilfin gibi cana perişan olmuşam. Gör nece zilfin gibi cana perişan olmuşam baba ey. Fırkati ruinle billahi zar giryan olmuşam. Uydum, uydum çok yarın fi'line el götürdüm yardan. Hazreti Adem gibi şimdi peşiman olmuşam.
Bir zamanlar olurdum dertlilerin derdine derman. Şimdi kendim, şimdi özüm muhtaç derman olmuşam. Ey yar, yar. Benim ağam yüz parçala, saçı uyan yüz parçala.
Yeri.
Bile yoldaş, bağımın, bağımın gülü bitmez. Yüz kopart yüz parçala kadar ben alım. Eyleme, zulüm sen eyleme. Valla gündü geçer ağlama. Bu kapını bağlayan hudam bir de açar ağlama.
Kalk ki dağın çık bağına gazele. Kalk ki dağın çık bağına Tazele, men çitalım sen fistanı tazele. Men çitalım sen fistanı tazele.
Gözüm düştü heyvandaki gözele.
Vay vay. Gözüm düştü hayvandaki gözele. Güzellerin meskeni bu çaydadır. İçmişem bada bilmirem sevdam hardadır. Güzellerin meskeni bu çaydadır. İçmişem bada bilmirem sevdam hardadır. Aha! Vay vay vay!
Yeri.
Vay vay. Vay vay.
Sırma saçı tabanına yerişi. Sırma saçı tabanına yerişi.
Ben olmuşam nazlı yarın dervişi.
Men olmuşam nazlı yarın der
Ben olmuşam nazlı yarın dervişi.
yeri.
Gönlüm kırar sonra döner barışı.
Bir gün küser sonra döner barışı.
Güzellerin meskeni bu çaydadır. İçmişem bada bilmirem sevdam hardadır. Güzellerin meskeni bu çaydadır. İçmişem bada bilmirem sevdam hardadır. Evlerinin önü boyalı direk, yerden yere vurdun sen beni felek. Evler
Evlerinin ögü boyalı direk, yerden yere vurdun sen beni felek.
her acıya dayanamaz bu yürek, ölürüm de ayrılamam yar senden. Her acıya dayanamaz bu yürek, ölürüm de ayrılamam yar senden. Evlerinde lambaları yanıyor, göz göz olmuş ciğerlerim kanıyor.
Yansın aman evlerinde
Haydi beraber. Beni gören Aşık olmuş sanıyor.
Ölürüm de ayrılamam yar sen.
Beni gören deli olmuş sanıyor.
Beni gören.
Ölürüm de ayrılamam yar senden. Beni gören deli olmuş sanıyor. Ölürüm de ayrılamam yar senden. Beni gören deli olmuş sanıyor. Ölürüm de ayrılamam yar senden.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Efendim, elleriniz dert görmesin. Bizler de sizleri alkışlıyoruz ki böyle güzel bir ortam, güzel bir dinleyici var.
Aynen.
Biz kısa bir ara vermek istiyoruz. Hem nefes alalım. Biliyorsunuz bana dediler ki aslında hiç ara vermeyin ama dedim ki biz sanatçıyız dedim. Biz ara vermesek olur mu? İki saat boyunca oturamayız burada. Nefes almamız lazım, çay içmemiz lazım, su içmemiz lazım. Lazım da lazım. <laughs> Umarım size de bir şeyler lazımdır. Hepinize teşekkür ediyorum. Kısa bir aradan sonra birlikteyiz.
Peki Kerkük Divanı desek? Teşekkür ederiz, sağ olun.
Türk dünyasından da örnekler vereceğiz. İki tane istek var. <laughs> Biri Kırım'dan, biri de Azerbaycan'dan istek var. Yerine getirmeye çalışacağız. Nereden? Kazakistan'dan.
Kazakistan mı?
<laughs> Şimdi şöyle bir şey anlatayım. Ben Çin'e gittim. Ee, üç yıl önce. Orada Rumçi bölgesine gittim. Ee, dolayısıyla orada, orada da Türk kardeşlerimiz var. Onların parçalarından öğrendim. Orada okudum. Ama şimdi aklımda yok. Kazakistan parçası çalışıyorum ama. T R T Avaz'da çünkü program başlayacak ve orada okumam için bana eserler verdiler. Çalışıyorum yani Türk dünyasından da eserler. Şimdi bakalım Kerkük Divanı diyelim. Yare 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 gülüm di gel, gülüm di gel, ben seni seveli neçe gün, neçe ay, neçe yıldız alım. Ah, Sen beni, sen beni aldattın, bu sende nece dildi hayranın oğlum. Vay yanağımın dört bir etrafı pembe ala güldür. Öpsem, öpsem öldürürler, öpmesem ben ölem. Bu nasıl zulüm işte hiç bilmem hara gedim. Gülüm di gel bayramlaşalım, hanım di gel bayramlaşalım. Bugün, bugün şanlı bayram günüdür. Her kabahat mendeyse ala göz, çatma kaş, kaytan dudak, cümlesi sendeydi hebes ben dedim.
Vay vay.
Dede gene ben dayanam, haç sinel ben dayanam. Kerem, Kerem aşkından yandı tutuştu, ümit var ben dayanam.
Yar dayansın, yar dayansın, aksine uyar dayansın. Gözüm Turgay,
Gözüm var olsun.
ben düştüm, ben düştüm aşk oduna, köle oğlum Tutuşsun yerde yansın kadav meralım.
Vay. He dedim, he dedim ağa menem, paşa benem, köyümde bu feryat nedir? He dedim, malı mülkün emlaki. Hiç demedim ölüm var.
Ağzına sağlık.
Teşekkür ederim. Elleriniz dert görmesin. Bu divanla ilgili bir şey söyleyecek misiniz Sermet Bey?
İsterseniz izah edeyim.
İstemeyiz, istiyoruz tabii ki. <laughs>
Tamam. Ee, şimdi divan havası Anadolu'da ve Kerkük'te oldukça icra edilen divan havasının duygulu ve e, etkileyici bir ezgisi vardır. Divan aruz failatun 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 faulun kalıbıyla yazılan saz şairleri tarafından özel bir ezgiyle okunan bir tani tarzıdır.